Dış kulak iltihabı nedir? Kulakta kızarıklık, yoğun kaşıntı hissi gibi belirtiler gösteren dış kulak iltihabı yaşam kalitesini olumsuz yönde etkileyebilir. Genellikle yaz aylarında deniz ve havuz nedeniyle daha sık görülen dış kulak iltihabı hafife alınmaması gereken bir sağlık sorunu. Suya tekrar tekrar maruz kalmak kulak kanalında iltihaplanmaya sebep olabilir. Dış kulak iltihabı görülen durumlarda muhakkak bir uzmana başvurmak önem taşıyor. Dış kulak iltihabıyla ilgili bilinmesi gerekenlere devam edelim. Dış kulak iltihabı nedir? Dış kulak iltihabı ya da otitis externa, kulak kepçesi ile kulak zarı arasındaki tüp olan dış kulak kanalının iltihaplanması durumu. Genellikle yüzücü kulağı olarak adlandırılır çünkü suya tekrar tekrar maruz kalmak kulak kanalını iltihaplanmaya karşı daha savunmasız hale getirir. Dış kulak iltihabı belirtileri neler? Dış kulak iltihabında görülen belirtiler genellikle başlangıçta hafiftir. Ancak enfeksiyon tedavi edilmezse veya başka alanlara yayılırsa daha ciddi belirtilerle karşılaşılabilir. Dış kulak yolunda kaşıntı olabilir, kulakta kızarıklık görülebilir, kulak kepçesini çekmekle artan rahatsızlık hissi olabilir, kulaktan berrak, kokusuz bir akıntı olması belirtiler. Dış kulak iltihabı neden olur? Dış kulak iltihabına neden olan ana faktör nem maruziyetidir. Yüzme, çok sık banyo yapmak veya çok sık duş almak dış kulak enfeksiyonuna neden olabilir. Kulak kanalının içinde kalan su bakterilerin üremesi için uygun bir ortam oluşturur. Otitis externa en sık enfeksiyonlar nedeniyle gelişir. Enfeksiyonlar bazen mantar ya da virüs kaynaklı olmasına rağmen en sık olarak su ya da toprakta bulunan bakteriler tarafından oluşturulur. Dış kulak iltihabının tedavisi. Çoğu olguda iltihabın türüne ve ciddiyetine bağlı olarak tedavi için bir takım bileşenlerin kombinasyonunu içeren kulak damlaları kullanılır. Kulağın normal antibakteriyel ortamını geri kazanmaya yardımcı olan asidik çözeltiler, İltihabi durumu azaltmak için steroidli damlalar, bakterilere karşı savaşmak için antibiyotik içeren damlalar, daha ciddi bakteriyel enfeksiyonlarda ağızdan antibiyotik tedavisi, mantarın neden olduğu bir enfeksiyonla savaşmak için antifungal ilaçlar.
Bunlara ek olarak kulak ağrısı için ağrı kesici ilaçlar reçete edilebilir. Kulakta cilt altı irin toplanması varsa steril bir iğne ile delinerek boşaltılması da gerekebilir.
Audio Jungle.